Yemeğe gelmeyeceğin zaman haberleşeceğimiz konusunda anlaşmıştık değil mi?
Yüzüm yoktu diyelim. Senin neyin var baba?
Senden sonra annenle papaz olduk.
Benim yüzümden değil mi?
Yok, hiç ilgisi yok. Birikim. Birikmiştik. Ama yani benle hiç konuşmadan şehir dışına gidiyorum demene bozuldum. Tabii yeteneklerinin takdir edilmesi de sevindirdi beni senin adına tabii.
Yani ne fark eder ki? Sonuçta yine de gidemeyeceğim. Değil mi?
Maalesef. Yani elimden bir şey gelmiyor, çok üzgünüm.
Biliyorum baba. Üzülme, boş ver, başka zaman.
Sen üzülme, ben de üzülmeyeyim.
Bağırmak yasak. İsyan etmek, itiraz etmek, yüksek sesle müzik dinlemek bile yasak. Bir tek elimde üzülmek kaldı. Onu da almayın be baba. Hı?
Ben seni böyle üzüntülü gördüğüm zaman birisi benim kalbime bıçak saplıyor.
Tamam ya. Ben abarttım. Ben abarttım.
Benim hayatta en son isteyeceğim şey senin hayallerinden vazgeçmen.
Oho, ben öyle hemen vazgeçmem. Bugün olmazsa yarın, yarın olmazsa altı hafta sonra, altı hafta sonra olmaz.
Anladım, anladım. Şu altı haftayı kazasız belasız bir atlatalım. Sana söz, İstanbul turu organize edeceğim sana özel.
Gerçekten mi?
Baba kız sözü.
Gerçi en son söz verdiğinde kendimi bir anda burada buldum ama.
Ya deme öyle.
<laughs> O zaman benden sana kocaman baba kız öpücüğü. Neyse, benim artık yatmam gerekiyor biliyorsun, yarın erken kalkacağım. Gece kaçar, iyi geceler. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum benim güzel kızım.
İyi geceler.